Gel bak seni yakalayacağım gel.
Buğra.
Dur dur dur.
Berat. Oğlum bu ne sestir oğlum?
Oyun oynuyoruz baba.
Ne oyun oynuyorsunuz oğlum?
Berat'ı kovalıyorum.
Oğlum böyle bağırılır mı ya?
Oyun oynuyoruz ama baba ne yapalım ya? Bağırmadan oyun olmuyor ki.
Buğra bu halıların hali ne?
Ya biz şimdi koşuyoruz ya. Halılar çok kayıyor baba ya.
Oğlum bu koşmaya benzemiyor. Siz maç mı yaptınız evde? Ne yaptınız?
Ya yok maç yapmadık. Halılar gerçekten çok kayıyor bak. Hatta Berat az önce düştü.
Düştü mü?
Evet.
Hiçbir yerim acımadı.
Bir şey oldu mu oğlum? Hiçbir yerin acımadı mı?
Sıfır.
Şuradan şöyle geçiyordu, bunu kaydı böyle düştü.
Oğlum hiç böyle oyun olur mu Berat?
Olmaz.
He?
Olmaz da baba, hayır halılar kayıyor.
Yani halı senin ayağının altından kesilse Allah korusun kafanı yere vursan ne olur?
Olmaz baba, ne yapalım ama?
Bu halılara bir çözüm bulmamız lazım.
Nasıl bir çözüm bulacağız?
Nasıl bir çözüm bulacağız? Bu halılar nasıl kaymaz?
Baksana ya, çok kaymışlar, mahvolmuşlar.
Bence halıları değiştireceğiz.
Halıları mı değiştirelim?
Hı hı.
Berat halılar kaymasın diye bu halıları mı değiştireceğiz?
Evet.
Sen biliyor musun halıları ne kadar?
Kaymayan halı alacağız.
Çok pahalı. Kaymayan halı alırsak ince onlar.
Bir de kaymayan halı alalım diyor. Berat çok pahalı.
He, kaymayan halılar çok pahalı. Bir de ince onlar.
Buna daha iyi bir çözüm bulmamız lazım.
Evet, nasıl bir çözüm bulacağız buna Berat? Bir fikrin var mı? Ben geçen ne gördüm biliyor musun şeyde, internette.
Ne gördün? Evet.
Ama emin değilim. Olacak mı olmayacak mı?
Nasıl yani?
Şimdi git mutfaktan streç film var ya.
Evet.
Büyük olanı al gel.
Alayım geleyim.
Koş. Geldiniz mi Berat?
Aldık geldik baba, ne yapacağız ki bunu?
Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? İlk önce şu halıları bir düzeltelim. Eski haline geri çevirelim hemen.
Düzeltelim.
Hızlıca hızlıca Berat yardımcı ol abiye. Çek şu halıyı bu tarafa. Bu tarafa çek. Buğra onu düzelt. Berat zaten biliyor. Berat <laughs> Nizami Berat.
Berat <laughs> şunu da çek.
Bana bırak. Bana bırak, ben yaparım.
Berat'a bırak, Berat'a bırak. Berat Nizami nasıl olur biliyor. Çek kendine doğru.
Çok kayıyor bu halılar baba.
Heh, Buğra koş makası da al gel. Koş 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 fırla.
Makas da alın.
Halılar nizami oldu mu?
Oldu.
Şimdi bak Berat her zaman şu koridordan bir koşuyor. Şurada virajı alamıyor. Virajı ama alınca halı kayıyor, pat diye yere yapışıyor.
Sonra da halılar kayıyor. O zaman ne yapacağız?
Şimdi bak ne yapacağız biliyor musun? Şu halıyı katla böyle. Katla.
Şöyle.
Katla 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 katla. Tamam bırak oraya. Tam şuraya biraz streç film aç Berat. Tut tut. Bak iki tarafa parmağını sok. Heh. Abisi çek. Çek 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 çek.
Çekelim.
Çek yeter. Koy yere.
Şimdi ne yapacağız? Şuraya koyalım.
Yere koy. Aynen. Tamam. Şimdi oradan Berat'ın tuttuğu yerden kes.
Berat çekil bakalım, sonra yapıştıracağız.
Kes bakalım. Düzgün kes, katlanmasın ama. Streç filmin esas yeri orası. Çünkü buradan döndüğünde oranın kaymaması lazım. Tamam. Şimdi kalk bakayım Berat, makas kaldır yerden, onu da kaldır. Halıyı yavaşça yavaşça kapat.
Yavaşça üstüne kapatıyoruz.
Üstüne kapatıyorsun. Şimdi bak.
Kapattık.
Olduğu yere ayağınla böyle sürt bakayım, halı kayıyor mu?
Sürtelim.
Sürt. Kayıyor mu?
Aa, kaymıyor.
Kayıyor mu Berat? Berat makası ver bakayım bana.
Çok azıcık kalıyor.
Malzemeyi de ver.
Kayıyor.
Berat her zaman sen koşup gelip bu virajı nasıl dönüyorsun? Bir kere denesene.
Bir koysana Berat.
Hadi gel bakayım kayacak mı halı?
Kaydı mı? Yok.
Kaymıyor, çok güzel.
O zaman şu ikisini de yapmamız lazım.
Ya gördün mü? Şimdi bak ne yapacağız biliyor musun? Şu da kayıyor ya. Çevir bunu.
Bunu da çevirelim.
Evet çevir. Onu bak şöyle yapacağız. Bu tarafa doğru çevir.
Nasıl?
Tut Berat sen yine streç filmi. Geç karşı tarafa Berat. Karşı tarafa.
Gel bakalım.
Dön abiye doğru. Heh. Abisi tut streç filmin ucunu ama katlanmasın, tamam mı?
Açalım.
Dikkatli olun.
Tamam.
Evet tut Berat şimdi. Çek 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 çek. Yapıştır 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 yapıştır.
İndir Berat.
Tamam. Berat tut, ben gergin tut, ben keseyim. Gergin tut. Tamam. Aa gergin tutma fazla. Fazla gergin tutma, katlanacak. Dur. Dur bir saniye, bir dakika bir dakika.
Ben keseyim mi?
Dur.
Güzel keserim.
Tamam Berat sen kes bakayım. Aferin. Kes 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 kes, biraz daha kes. Aferin benim aslan oğlum ya, maşallah. Kes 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 kes. Arkadaşlar Berat kesiyor baksanıza. Maşallah. Kes bakayım. Evet dikkatli bir şekilde. Diğer eline de ucunu tutsaydın kaymasaydı. Neyse. Tamam.
Şimdi düzeltelim.
Şimdi şurayı düzelt Berat. Aç orayı. Tamam tamam.
Düz olsun iyice.
Tamam bir şey olmaz. Şimdi halıyı yavaşça
Hadi şimdi.
Ben yapabilir miyim?
üstüne serin.
Ben yapayım.
Ama eşit kapatmamız lazım.
Hadi. Kapat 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 kapat.
Hadi bakalım yavaşça.
Evet.
Kapat.
Bırak. İt bakayım orayı. İt it.
Önce bir şey yapalım, üstüne basalım.
Kay kay kay, böyle kayıyormuş gibi yap. Kayıyor mu?
Kaymıyor. Oo, gerçekten bu kadar basit miymiş ya?
Ya. Evet bu kadar basitmiş. O kaydı çünkü sen buradan kaydırdın halıyı, o yüzden kaydı. O taraftan virajı alıp geliyorsun ya, halı ayağının altından kayıyor. Orası kaymaz işte.
Şimdi biz burayı yaptığımız için sadece burası kaymıyor.
Evet.
Ama orası kayıyor.
Evet orası. Burası kayıyor. Burası kayar.
Biz şimdi burayı böyle yaparsak kaymaz.
Biz niye bunu komple yapmadık? Çünkü Berat o köşeden virajı alamıyor. Hızlı gelince burada kayıp düşüyor. Bak şimdi gelince kaymıyor. Burada virajı alamıyor, kayıp düşüyor.
Biz burada tam geçiş güzergahından kurduk burayı.
Evet. Yani velhasıl bu halıların kaymaması için bu streç film işe yaradı.
Çok iyi çözüm ya.
Yakala bakayım. Ya streç film demek ki halıları kaydırmıyor.
10 numara.
Ama o halı kayar. Berat ne yapıyorsun?
Bu halı kayıyor baksana baba.
O halıya bak. Bir de aynısını buna yap.
O bir daha yapalım.
Bir de aynısını şuna yap.
Berat çekil bakalım.
Berat çekil bakayım. Ne oldu?
Ben yapayım mı?
Kaymıyor.
Kaymadı. Sen yap Berat.
Ben yapayım mı?
Evet sen yap. Ne oldu?
Kaydı azıcık.
O kaymadı, bu kaydı. <laughs> Bu kaydığı için sana o kaymış gibi geldi. Ya hop.
Oh.
Ya gördün mü?
Kaymıyor ya. Çok iyi.
Kaymıyor. Ya bak bu şekilde yaparsan Berat halı kayar. Çünkü biz her yerine streç film yapıştırmadık. Neresi tehlikeli? Oradan dönüşte orası tehlikeli.
Bir de burası.
Buradan geçişte burası tehlikeli. Burası tehlikeli değil.
Baba, baba.
Burası çok tehlikeli.
Evet.
Pek fazla kaymıyor.
Pek fazla kaymıyor işte. Üstüne bastığın zaman hiç kaymıyor. Ya.
Çok iyi çözülmüş baba.
İyi çözüm değil mi?
10 numara.
Vallahi güzel oldu ha Berat.
Hı hı.
Hadi bakalım.